Veysel Karani Hazretleri rivayet ediyor. Kimden? Hazreti Ömer Efendimiz'den, bir de Hazreti Ali Efendimiz'den. İkisi birden buyurdular. Allah'ın isimleri var. Bu isimlerle kim dua ederse, beni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim. Allah duasını kabul eder. Demir bloklarına bu duayı yapsa biiznillah erirler. Akan suya yapsa biiznillah donar kalır. Beni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim. Bir adama açlık, susuzluk öldürecek raddeye gelse, bu isimlerle dua etse Allah onu yedirir ve içirir. Bu isimlerle bir arasında dağ olsa, o dağı aşıp da gideceği yol olsa, o dağın üzerine okusa, Allah ona dağdaki en sarp, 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 Arapça zor, geçitleri yumuşatır, istediği yere kolayca ulaşır. Deli, aklı kıt, özürlü, beyin özürlü, ona okunsa deliliğinden kurtulup ayılır. Çocuğunu doğurması zorlaşan kadına okunsa kolay doğum nasip eder. Bir şehir yanarken, hadis-i şerif Arapçalarını okuyun, kaynak Ebu Nuaym Hilyetül Evliya. Ebu Nuaym büyük muhaddis. İspahan muhaddis. En büyük muhaddislerden Ebu Nuaym Hazretleri rivayet ediyor. Bir şehir yanarken, cayır cayır yanarken, bu adam bu isimleri okusa, evi de o şehirde olsa, her yer yansa evi yanmaz, Allah kurtaracak. kırk cuma gecesi, bu biraz zor işte, alarm alarm kurmak lazım. kırk cuma gecesi, birbirine hatırlatalım. Başlamadım, ben de siftah etmedim yani. Okudum da Mekke'de falan, Kabe'de okudum da kırk cuma zor. Kaç sene, ne kadar ediyor kırk hafta? on ay falan ediyor, he, on ay geçiyor belki. kırk cuma gecesi okusa Allah'la arasında ne gizli günahları varsa kimseye demesin, hepsi silinecek. Kimseye demesin. Allah'la arasında ne günahları varsa. Evet. Bir şey daha var burada, onu demeyeyim. Çok da yüz vermek iyi değil. Beni hak ile gönderen